En sevdiğin Türk yemeği ne?
Zor tabii seçmek çünkü yani çok güzel bir mutfak.
<chuckles> Sen yapıyor musun bu arada Türk yemeği?
Yapıyorum. Yani çok sık olmamakla beraber biraz öğrendim tabii.
Hı hı.
Türkiye'deyken de daha çok zamanım vardı. O zaman yapıyordum bayağı. Nohut yemeği, işte kuru fasulye, taze fasulye, bulgur pilavı falan çorbalar yapıyorum.
Hı hı. <chuckles> Çok iyi. <chuckles>
Daha çok vejetaryen yemekleri yapıyorum.
Hımm.
Mezeler falan. Yani sokak lezzeti olarak dersek o zaman midye dolma, tantuni, döner falan severim.
Da olur, o da olur. Hımm. İşkembe denedin mi?
Ee, Yok.
E, yok denemedin.
<laughs> Kelle paça falan maalesef.
<chuckles> Peki İzmir'de söğüş yedin mi?
<laughs> Tadına baktım ama soğuk falan yok. Sakatatta o yok. Yokum yani. <laughs> Ama hala en sevdiğim yemeği söyleyemedim aslında.
Bir şey de Ha, evet.
Yani bunlar sokak yemeği ama aslında en sevdiğim anne yemeği, ev yemeği yani işte taze fasulye pilav, kuru fasulye pilav, onları çok seviyorum.
A!